Kıymetli kardeşlerim, dua Müslümanın olmazsa olmazıdır. Dua büyük bir ibadettir. Dua ibadetin özüdür. Dua en güçlüye, en kuvvetliye sırtını dayamaktır. Ondan yardım istemektir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadis-i şeriflerinde "Selâsetun la turaddu davetuhum." Üç kişi vardır ki Allahu Teala onların dualarını reddetmez. Allahu Ekber. Yani dualarını makbul, o duaları makbul olur. Duaları kabul olur. Allah onların dualarını kabul eder. Muhteşem bir şey. Üç kişi vardır. Allahu Teala onların dualarını reddetmez. Birincisi el imamul adil. Adil olan devlet başkanı. Adil olan imam. Yani idareci. Devleti, milleti idare eden. Tabii e, bunu en alt birimden, muhtarlıktan ta devlet başkanlığına varıncaya kadar bütün idari e, idari mekanizmada bulunan bütün kişiler e, bu e, duruma girmiş oluyor ve bütün e, sorumluluk sahibi olan, bunlar vakıf başkanları, dernek başkanları olabilir vesaire. E, her biri e, böyle bir sorumluluk sahibi olduğu için e, onlar dua ettiği zaman da Allahu Teala e, onları böyle bir sorumluluk yüklendiklerinden dolayı onların dualarını reddetmiyor. Yani e, adil olduğu zaman kişi, e, hakka hukuka riayet ettiği zaman e, Allahu Teala onun bu adaletinden dolayı dua ettiği zaman da dua ile de Allahu Teala ona destek çıkıyor ve ona yardım ediyor. İkincisi de vessaimu hine yuftiru. Ve oruçlu olan kimse iftarını açtığı zaman Allahu Teala onun duasını reddetmiyor. Yani bütün gün aç kalmış, yememiş, içmemiş ve iftar vakti gelmiş ve iftar vakti geldi, artık orada dua ediyor. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri kendisi için aç kalan, kendisi için yemeyen, içmeyen, sadece ve sadece kendi rızası için bunları yapan o kulun iftar anında Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onun duasını kabul ediyor, onun duasını reddetmiyor. Üçüncüsü de ve davetul mazlumi, bir de mazlumun duası, yani bedduası. Yani mazlum zulme uğramış demek, haksızlığa uğramış, zulmedilmiş, haksızlık yapılmış, itilmiş, kakılmış, malı mülkü hakkı elinden alınmış insan. E o insan da dua ettiği zaman Allahu Teala da onun duasını reddetmiyor, onun duasını kabul ediyor. Hatta hadis-i şerifin devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala o mazlumun duasını alır, göklere çıkarır ve bütün semanın kapıları açılır ve Rabbimiz der ki ben izzetim üzerine yemin ederim ki elbette sana yardım edeceğim. Ama belki bu biraz vakit alabilir. Belki biraz zam, belki bir zaman sonra olabilir. Ama neticede biraz zaman da alsa muhakkak belli bir zaman sonra da olsa muhakkak ben sana yardım edeceğim buyurur.
Demek ki mazlumun bedduasını almamak lazım. Hiç kimseye haksızlık, zulmetmemek lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hayatımızın her alanında adil olan kullarından eylesin. Ve Rabbimiz Celle Celaluhu sorumluluk aldığımızda adaletle davrananlardan eylesin. Rabbimiz bütün oruçlarımızı, farz olan Ramazan oruçlarımızı ifa ve ikame edenlerden eylesin. Ve Rabbimiz her zaman mazlumun yanında, zulmün ve zalimin karşısında olan kullarından eylesin.